Evet, şu anda Çaltı'dayız. Taş yoldan Kemaliye'ye ulaşmaya çalışacağız. Bakalım. Şu anda Doğu Ekspresi ile birlikteyiz, yan yanayız. Şu an Hemzeni'nden geçeceğiz. Sola döner, sol istikamet Erzincan istikameti. Sağ taraf ise Sivas istikameti. Evet, burada bir yol ayrımı var. Biz Kemaliye istikametine devam edeceğiz. Hedefimiz Gümüşçeşme Köyü. Biz nasıl geldik buraya? Divriğinden çıktık. Ilıç yolundan devam ettik. Çaltı Köyü. Çaltı Köyü'nden sonra Gümüşçeşme Köyü'ne ulaşıp oradan taş yola gireceğiz. Evet, Gümüşçeşme Köyü'ne az kaldı ama sağ olsun inekler yolumuzu kestiler. Evet, Gümüşçeşme Köyü karşıda. Fırat da soldaki kayalığın altında akıyor. Fırat, Karasu. Gümüşçeşme Köyü'ne kadar bazı biraz zorlu yol oldu ama asfalt, viraj, rampa. Sonunda Fırat'la kavuştuk. Hadi bakalım. Evet, herkese yeniden merhaba. Şimdi Güzelçeşme köyünü geçtikten sonra Kemaliyeliler taş yoluna geldik. Burada bir tünele gireceğiz. İlk tünel bu. Divriği yönünden gelecek kişiler için. Evet değerli takipçilerim. Şimdi artık taş yoluna geldik. Divriği yönünden devam ettik. Anlattım size nasıl geldiğimi. Şimdi artık taş yolda ilk tünelle karşılaştık. Buradan sonra Fırat'la diğer adıyla Karasu'yla birlikte Kemaliye'ye doğru ilerleyeceğiz. Burası 2002'de açılmış bir kestirme yol. Bakalım ne güzelliklerle karşılaşacağız.
Şurada bir şelale var. Göstermek istiyorum. Karşıda doğal kayaların arasından patlamış bir şelale. Şimdi artık karanlık kanyonun içinden devam edeceğiz. Evet, şimdi yol biraz adı gibi taş yol olmaya başladı. Yer yer yolda kayalar var. Dikkat etmek lazım. Asfalt değil. Yer yer su birikintileri oluşmuş. Onlardan geçmek biraz zor oldu. Oo, bir tane şey gördüm ama Şimdi biz yolda gelirken bu yola girme amacımız Fırat'la birlikte manzara eşliğinde gitmekti. Yer yer tüneller olduğunu biliyorduk ama bu kadar uzun tünel olduğunu bilmiyorduk. Yani Fırat'ı yer yer görüyoruz ama ağırlıklı hep tünel. Evet, tünelden çıkınca <laughs> biraz Fırat'ı görünce bir video çekmek istedim. Karanlık Kanyon'da. Evet. İşte Karanlık Kanyon heybetiyle karşınızda. Tekne turları buraya kadar gelmiyor. Birazdan yine tünele gireceğiz. 4-4,5 kilometrelik bir yolumuz kaldı ama bu yol çoğunlukla %80 hep tüneller. Rivayete göre Sandık köyünden dağda ışkın toplamaya gelen bir genç dengesini kaybetmesi sonucu yüksek bir noktadan düşerek hayatını kaybetmiştir. Bölge bu acı olayın ardından gencin anısını yaşatmak adıyla halk arasında Oğlan Uçan adını almıştır. Şimdi ise tünellerden sonra dar bir yolda nasıl ilerliyoruz? Bayağı zorlu. Şurayı aşmamız lazım. Bakalım nasıl aşacağız. Aşağıda da yine Fırat'ı gösteriyorum. Yolun darlığı. Hemen geçmemiz lazım şuradan. Bakalım. Evet. Geçtik. Ama çok tehlikeli. Aşağıda. Evet, artık taş yolunun sonlarına yaklaştık. Burada da Karanlık Kanyon'un başlangıcı karşıda. Tekne turların olduğu yer. Buradan tekne turları Karanlık Kanyon taş yolun paralelinden devam ediyorlar. Ben daha önce tekne turu yapmıştım burada. Bu yolda genellikle böyle offroad tipi araçlar uygun. Buraya gelecek kişiler için bilgi olarak. Evet, şimdi de Karanlık Kanyon'un Kemaliye tarafından girişinin olduğu yere geldik. Yani yolu bitirdik. Herkese kucak dolusu selamlar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Herkese kucak dolusu selamlar.